Herkese merhaba, bugün tepsi kebabı yapıyorum. Derin bir karıştırma kabına yarım demet maydanozu, 2 tane kapya biberi ki çok küçük doğradım ve 3 diş sarımsağı ekliyorum. Bu malzemeleri çok küçük doğramanız gerekiyor. Burası önemli. Yarım kilodan biraz fazla dana kıymayı da ekliyorum. 1 tatlı kaşığı acı pul biberi, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biberi, 1 tatlı kaşığı karabiberi, 1 tatlı kaşığı kimyonu ve 1 tatlı kaşığı tuz atıyorum. Acı ve baharat miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. 4-5 dakika iyice yoğuruyorum. Kıymam hazır. Bir dolu yemek kaşığı domates salçasıyla 1 çay bardağı ılık suyu iyice karıştırıyorum. Normalde tepsiyi yağlamıyorlar ama ben işimi garantiye almak için tabanını biraz yağlıyorum. Herhangi bir yapışma olmasın. Salçalı sudan 2 kaşık koyuyorum. Tabana iyice yayıyorum. Kıymayı elimle bastırarak tepsinin tamamına yerleştiriyorum. Bir yeri ince bir yeri kalın olmasın. Her yerinin eşit olmasına özen gösterin. Önce 2'ye, sonra 4'e ve en sonda 8'e bölüyorum. Tepsi kebabının içine soğan girmiyor arkadaşlar. Soğanı, biberi ve domatesi üzerine koyuyorum. Salçalı suyu her yerine gezdiriyorum. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında 40 dakika pişireceğim. Bu süreler fırından fırına değişir, o yüzden kontrollü pişirin. Tepsi kebabım hazır. Hemen sıcağı sıcağına tadına bakmak istiyorum. Umarım tarifim hoşunuza gitmiştir. Bu arada kanala abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Yeni bir tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.